Peygamberimiz buyuruyor, bir hadis daha okuyayım size. İn salleyte duha rak'ateyni lem tukteb minel gafilin ve in salleytuha arba'an, evet, kütibte minel muhsinin ve in salleyte sitten kütübte minel qanitin ve in salleyteha semaniyen kütübte minel faizin ve in salleyte aşran lem yukteb leke zâlikel yevme zenbu ve in salleyte sintey aşrete rak'aten benallahu leke beyten fil cenneh. Evet, şimdi çok böyle keskin bıçaklar var halkımızın arasında. Nereden geldiler bilmiyorum. Bizden mi yetiştirdiler, dışarıdan mı geldi, oralar bilmem. Yetkililer bilir. Evvabin namazda bir şey yok. Duha namazda bir şey yok. Sünnet diye bir şey yok. Kabe'de sünnet kılmıyorlar ya. Farz kılıp dağılıyorlar ya. Merak etme, Kahire'de de öyle. Sünnet kılan yok. Şam'da da öyle. Sünnet kılan yok. Bağdat'ta da öyle. Sünnet kılan yok. Ama bizim aziz milletimiz Peygamberini çok sever. Sünnetleri sanki farzmış gibi kabul etmiş. Daha asırlardır. Camiye geldi mi sünnetleri mutlaka kılar. Ondan sonra tesbih duaları yapar. Bitat, bitat, bır, bır falan diye bir de bağırıyorlar. Kendileri yapmadığı gibi. Bitat diyor. Ne kılıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bidat falan değil. Bak şimdi delil okuyorum. Böyle bir şey yok diyor. Bakın şimdi okuyorum. Diyor ki, Peygamberimiz buyuruyor ki, duha namazı güneş doğduktan şöyle iki saat sonra öğleye kırk beş dakika kalana kadar zamana kuşluk vakti denir. Ve duha çok önemli bir vakittir. Gece de herkes uyuktan kalktı mı velleyli izâ seca çok önemli vakittir. Allah yemin etmiş. Evet, seher vakti çok önemlidir. Es-sabirine ve sadık böyle yani seherlerde vel müstağfirine bil eshar. Allah övüyor bunları. Ondan sonra akşam namazından sonra evvabin namazı var. Evvab, ah ya Rabbi, ah kim? Vezkur, Kur'an diyor. İbrahim'i hatırla, Musa'yı hatırla, İsa'yı hatırla, Lut'u hatırla. İnnehu evvab. Sabaha kadar gözyaşıyla Allah'a ah çekti bunlar. Evvab bu demek. Yalvardılar. Evvabin de bütün evvaplar demek. Ondan dolayı akşam namazından sonra Kılınan o namaza evvabin namazı denir. Bütün peygamberlerin kıldığı namazdır. Peygamber de kıldı. Şimdi ona dair de hadis okuyacağız. Şimdi kuşluk namazı. Böyle bir şey yok. Evet. Amerika'da cuma kılıyoruz. Biz Türk'üz elhamdülillah. Atalarımızdan böyle gördük. Cuma'dan evvel dört rekat cuma sünneti. İki rekat farzından sonra dört rekat cuma'nın sünneti. Kılmıyor muyuz? Zuhur anlattık. Ondan sonra iki rekat vaktin sünneti. Biz bu alışkanlık geliyor, kendi kılmıyor Araplar. Ne kılıyorsunuz? Ya sana ne kardeşim, çek git. Benim kıldığımı da hazmedemiyor. Öyle adamlar. Bir bidat diyor. Tesbih çekiyoruz. Bidat. Bunları. Şimdi delil okuyoruz. Sizde böyle diyen var biliyorum. Bana mektup yazıyorlar da. Hep hadis okuyorum ya. Kur'an okudu, ayet oku diyorlar. Böyle hadisleri ne okuyorsun? Evet. Bunları okumak zorundayım. Kur'an'da her şey prensip olarak var. Genel hüküm olarak var. Detaylarını size Peygamber sözünden anlatıyorum. Bak. İmamlık şöyle oldu, şöyle oldu. Hadis okudum. İmamlık şöyle şöyle sırayı koyduk. Bu detay Kur'an'da yok. Size açıklamak için detayına girdim. Onu hadisten. Bunlar da şimdi bu detaylar sünnette var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdan, her namazdan sonra sünnetler kılarsanız cennette köşk bina edecek müjdesi var. Ben size benim sünnetimi ihya ettiğiniz için şefaat edeceğim müjdesi var. Ondan sonra her namazdan sonra işte Ayetül Kürsi okursanız sizi cennete girmekten sadece ölüm alıkoyar. Her namazdan sonra Ayetül Kürsi okursanız. Hadis var. Ölünce doğru cennete gideceksiniz demek yani bu. E bizim atalarımız bunu görmüş. Çok akıllı adamlarmış. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derseniz cennete ağaç dikersiniz. Cennete girmeden ağaç dikilir mi? Cennete gidersiniz demek. otuz Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber, doksan dokuz eder. Yüzüncü de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir derseniz, evet, deniz köpüğü kadar günahınız olsa, bütün denizlerin köpüğü kadar günahlarınızı Allah siler. Hadis var böyle, Buhari Müslim hadisi. Bid'at olur mu ya? Peygamber böyle yapın diye teşvik ettiği, ama çektin mi bid'at diyorlar, at bunu filan. Ya hadis var ya. Buhari hadisi bu, Müslim hadisi bu. Uydurma değil. Elhamdülillah bizim azim milletimiz camiye geldi mi tam bunları kılar, öyle gider.
Onun için elhamdülillah sırtımız yere gelmiyor. Bak Suriye'ye, bak Mısır'a, bak Irak'a. Sünnet kılmadıklarının bence cezasıdır bunlar. Sünnete önem vermiyorlar. Sünnete önem vermiyorlar. Bir şey demiyorum. Onlar bizim kardeşimiz. Ciğerimiz parçalanıyor. Ama peygamberin sünnetine önem vermezsen böyle tokat yesin ikide bir. Elhamdülillah bize ne kadar uğraşıyorlar aramızı bozalım bozalım diye. Şunu kışkırtıyorlar, bunu kışkırtıyorlar. Elhamdülillah. Asırlardır bu millet sünneti ihmal etmez. Sünnetini kılar, tesbihini ihmal etmez. Peygamberin sünneti bu. Onun için de elhamdülillah vazgeçilmez dost olarak görüyorlar. Can isterse, çatarsa pişman olur. Bu heybeti de Allah bize vermiş elhamdülillah. Onun için görüyorsunuz yani şimdi okudum bakın, e, şimdi okudum bu. Söylüyorum bak. Duha namazını iki rekat kılarsanız gafillerden olmazsınız. Kılmazsanız gafillerden olabilirsiniz demek bu. Onun için kuşluk aldım iki rekat bir duha namazı kıl. Gafiller defterinde olmaz adınız. Gafillerden sayılmazsınız. Evet. Bizzat Ayşe anamız buyuruyor ki Ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem sebbaha sebhata duha. Peygamber duha namazı kıldı. Duha tesbihini yaptı. Karısı, anamız bize haber veriyor. Siz de kılın diyor. Evet. Sebha nafile namaz demek. Mecbur değilsin. Öğlen namazın farzı mecburi. Sabah namazı farzı mecburi. İkindi namazı farzı mecburi. Akşam farzı mecburi. Yatsı farzı mecburi. Bize göre Hanefilere göre vitir de mecburi. Evet. Sünneti kılarsan peygamberin sünneti ihya ettiği için peygamberi sevin, sevindirirsin, aziz olursunuz. Evet. Böyle diyor. Ve insallete arba'an, kuşluk namazını dört rekat kılarsanız kütipte minel muhsinin. Evet, kendinize iyilik etmiş olursunuz. Allah'ı çok zikredenler sınıfından sayılırsınız. Ve insalleyte sitten kütipte minel kanitin. Eğer altı rekat kılarsanız, evet, Allah'a itaat edenler defterine yazılırsınız. Allah'a çok dua edenler, yalvaranlar defterine yazılırsınız.
Aftarus salati tulul kıyam. Evet, çok ayakta durarak namaz kılmak namazın en faziletlisidir. Öyle de hadis-i şerif var. Şimdi Allah çok yalvarmak, kunut. Allah'a yalvarlardan olursunuz eğer altı kılarsınız. Ve in salleyte semaniyen, sekiz kılarsanız kütüpte minel faizin. Evet, mutluluğu kazananlardan olursunuz. Derdimiz cennet değil mi? Cennet ebedi mutluluğu değil mi? Onu kazananlardan olursunuz. Evet. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem galet Ümmü Hani kadime aleyhisselam Mekke'te fasalla seman rek'at fekultu ma hazihi salah? Kâle hazihi salatu duha. Peygamberimiz Mekke'ye geldi. Ümmü Hani anamızın evi şimdiki Rükn-i Yemani'nin karşısında köşede imiş. Osmanlılar ona göre yapmış. Mimar Sinan ezbere değil, dikkat edin. O köşe, Rükn-i köşe, Osmanlı köşesi tam Peygamberimizin orada oturup namaz kıldığı hala, Ümmü Hani'nin evi, halası. Oraya gelmiş, sekiz rekat duha namazı kılmış. Bu ne demiş Ümmü Hani? Buna duha namazı derler demiş Ümmü Hani anamıza. Ondan sonra karnım çok acıktı demiş. Bir şeyi getirin. Bir şey yok ya Resulallah. Bir evde bir şey olmaz mı? Ya Resulallah var ama demiş. Utanırım. Ne var? Ekmek kırıntıları var demiş. Ekmek yok da kırıntıları. Getir ya demiş. Getir. Getirmiş. E bir de katıksız olur mu demiş. Ya Resulallah katığım yok. Hele hele. Yok ya Resulallah. Olmaz olur mu? Var ya ya Resulallah bir sirke var demiş. Sirke katık olur mu? Getir şu sirkeyi. Ekmek kırılan sirkenin içine ovalamış. Sirke ne güzel katıktır. Ne güzel katıktır. Basmış kaşığı. Miden sağlamsa sen de ye. Bak sünnet işte. Duha namazı kılmış orada. Bu hadiste sabit görüyorsunuz. Sekiz rekat kıldı diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşin yoksa daha çok kıl, daha çok kıl. Evet öyle diyor. Sekiz kere kazananlardan, mutluluğa erenlerden olursunuz. Ve in salleyte aşran lem tübtek leke zelke zem. Eğer on rekata çıkarırsan o gün günah defterine, defterine günah yazılmaz. Meleklere böyle emir verilir. Sekiz, on rekat dua kıldı bu kulum. Sol tarafı yazma lan der. <laughs> Evet.
Günah, o gün günah yazılmaz. Ve in salleyte sinte aşrete rekaten, on iki rekat kılarsanız on iki rekat, benallahu leke beyten fil cennet. Cennette muazzam bir köşk bina eder Allah. Sizin içiniz, sizin, sizin için, evet, evet. İmam Nevevi Peygamber kendi sekiz kıldı diye ama Metin Fethi günümüş o, çok yorgunmuş. Bence sekiz kılmak diyor, Resulullah'a uymak bakımından en aftalıdır İmam Nevevi. Evet ama şimdi bakın on iki rekata çıkardı. Evet, bunu da yapmak lazım çünkü cennette köşk sahibi olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmış. Tabii bir gün on iki kıldın, bir gün hiçbir şey yok. Aa. Afdalul idab ibadeti edvemühâ. İbadetin faziletlisi devamlı yapılandır. Bir gün hep var, bir gün hiç. Aa. Her gün yapamıyorsan on iki, iki kıl, her gün yap. Her gün yapacaksın. İki her gün, dört her gün, altı her gün, on her gün, on iki her gün. Bir gün bir gün yok. Her gün. Aftal olan budur. Muazzam hedi netefe götürür. Her gün iki kılıyorum da bugün işim yok. Tamam, bir şey demiyoruz da hiç kılmamak iyi değil. Evet. Ee, şimdi Ebu Hureyre'den nakleden bir hadis-i şerif okuyorum. Duha namazında konuşuyoruz ya. Evet. İnne fil cenneti baben yugalu lehu babud duha. Cennetin bir kapısı vardır. Adı duha kapısıdır. Fe in kâne yevmel kıyame nâdâ münâd. Kıyamet günü oldu mu bir dellal bağırır. Eynellezîne kânû yudîmûne salâte duha. Şu her gün dua namazı kılanlar neredesiniz? Gelin şuraya bakın, ayrılın şuraya. Size özel tarife var. Aynı hadis okuyorum. Her gün dua kılanlar neredesiniz? Kânû yudîmûne salâte duha. Duha namazını devam ettirenler, her gün kılanlar gelin şuraya. Aha şu kapı sizin özel giriş kapınızdır. Hâzâ bâbüküm fedhulûhâ bi rahmetillahi. Allah'ın merhametiyle size özel hazırladığı şu kapıdan hadi sıra beklemeyin, şuradan girin. Özel muamele yaparlar. Her gün dua kılanlara. Hadis okuyorum. Ukbet İbni Amir Emerna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nusalliye evet bi suretiha ve şemsi ve duhaha evet ve duha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duha namazında ve şemsi ve duhaha ve ve duha surelerini okumamızı bize söylerdi. Duha namazı bunlarla kılın buyururlardı. Evet, öyle söylerlerdi. Evet, arz ettiğim gibi güneş yükseldikten sonra sabah namazından iki saat sonra öğle namazına kırk beş dakika kalına kadar vakittir bu. Evet, bu vakit konusunda da çeşitli görüşler var. Size arz ettim en garantilisi hadis-i şerif Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh bize nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Hak bizi böyle ibadet aşkı, zevki verdiği kullarından eylesin. Yani bunları tabii alışmamışsın, zorlanacak. Nefis diyecek ki ya farz değil, bir şey değil. İşine git ya. Ama bunları kılmaya başlayın. İlkin kendinizi zorlarsınız. Bir süre sonra öyle bir zevk duyarsınız ki duha namazını kılmadınız mı bir tarafın sanki eksikmiş gibi gelir. Öyle seversiniz duha namazını. Öyle olunca da öbür tarafta işte özel köşklerde